Kes şunu. Seni geberteceğim.
<laughs> Ne oldu?
Ciddiyim, yeter artık.
Pekala. Gelip manzaranın tadını çıkarsana.
Harika, çok iyi.
Ah. Yapma. Tanrı aşkına buraya korkaklık et diye mi çıktık? Hem de iki adım kala.
Evet. Evet, amaç buraya çıkmaktı.
Hı. O zaman şöyle yapacağız. Kıçını kaldır, buraya gel, kenarda otur ya da gel çocuk koltuğuna otur. Biraz manzarayı seyret.
Eğitimi kaçıramayız.
Yok artık. Yani bir geceliğine bile mi kaçıramayız?
Evet.
Pazarlık yapsak?
Saat geç oldu.
Evet. Tamam.
Yapma. Dur yapma, çok yüksekteyiz.
<laughs> Sana inanamıyorum. Ben böyle yaşamaya devam edemem Abby.
Owen, ciddiyim, senden ayrılırım. Owen.
Seni hep sevdim.
Yapma! Owen! Aman Tanrım. Olamaz, olamaz, olamaz.
Abby!
Buradayım seni pislik.
Atladın mı? Kaçırdın mı yani?
Boğuldun sandım.
Ve beni kurtarmaya mı geldin?
Hayır.
<laughs>
Boğulduğundan emin olmaya geldim.
Harika bir şey buldum Abby.
Ne?
Görmek için beni takip etmen gerekecek.
Owen, geri dönmemiz gerek.
Döneceğiz. Bunu görmen gerek.
Owen...
Ne yapacaklar ki? Gidecek başka yeri olmayan ateş böceklerini dışarı mı atacaklar?
Belki de. Öğrenmeye niyetim yok.
Sen gelip şunu bir görsene. Derin nefes al.
Burası da neresi?
Bilmiyorum.
Devam edelim mi?
Tabii ki. Dehşet bir yer. Bir nevi şey gibi. Hayvanat bahçesi. Balıklar için.
Kapa çeneni.
Şu su samuruna bak. Geçen gün bir fok gördüm. Beneklerle kaplıydı.
Fok beneksizdir, kahverengi olur.
Onlar deniz aslanı.
Hayır, yanılıyorsun.
Ne gördüğümü biliyorum. Gözlerimle.
Şuna bir el atsana.
Tamam. Tuttum.
Geç hadi. Neresi burası?
Amfi gibi bir şey olduğu kesin. Ama balıklar için.
<laughs>
Au, au, au.
Ne? Horoz mu oldu?
Ne? Bir kurdum ben. Uluyorum işte.
Çok şapşalsın ya. Bu tekne gösterinin parçası mıydı acaba?
Sanmıyorum. Anlaşılan biri burayı geçici bir rıhtıma çevirmiş. Bakmak ister misin?
Çocuk giysileri var. Burada bir aile yaşıyormuş.
Şu resimlere bak.
Başlarına ne geldi acaba?
Kurtlara katılmışlardır.
Evet, ya da Scar'ları öldürmüştür.
Ne iyimsersin.
Hmm.
Pekala. Tekne turu bitti. Akvaryumun kalanını görelim mi?
Görülecek başka şeyler mi var?
Elbette. Gidelim.
Oh.
Oradan geçebilir misin?
Yukarı kaldırsana.
Tamam.
Gel hadi.
Tamam, evet. Ah. Oha be kızım, amma güçlüsün.
Dün tam 85 kilo bastım.
Tabii tabii.
Yani hızlıca etrafa bakacağız sonra...
Geri döneceğiz.
Aha.
Evet. Ama sen doyamayıp kalalım diye yalvaracaksın. Orada balık var mı? Bunlardan biri okyanusa bağlanıyor mu acaba?
Aman tanrım.
Oha. Alışılmadık bir manzara.
Hey Owen, benek yok. Şuna bak.
Benim gördüğümde bronz değildi. O yüzden...
Baksana, yerde akvaryum var.
Buranın insanlarla dolu olduğunu düşünsene. Etrafta koşup gülüşen çocuklar.
Ah Tanrım. Tekne kaptanımız bu mu?
Siktir.
Çocukları skarlara katılmış.
Hadi be.
Hı.
Yani en azından anahtarları bulduk.
Hayret bir şeysin.
O bir iskelet, ona lazım olmayacak ki.
Bir insan nasıl isteyerek skar olur aklım almıyor.
Niye ki?
Çünkü hepsi manyak. Niyesi bu.
Karantinalarda insanlar ateş böceklerine terörist diyor, fanatik diyor.
Bizler saftık. Fanatik değildik.
Kontrol noktalarını patlatıp asker öldürdük.
Aynı şey değil.
Demek istediğim...
Stadyumda böyle saçmalıklar söyleme, tamam mı?
İyi, tamam.
Bu galiba teknedeki aile.
Evet, öyle görünüyor.
Kapıyı deneyecek misin?
Ah, tabii ki. Bu mu? Hayır. O zaman... Açtım. Vay be. Bunu boyamak çok uzun sürmüştür.
Oraya inmek istiyorum deme sakın.
Hadi gel.
Owen,
Bu son. Söz.
öyle olsun.
Sadece aşağı bakma.
Oh, yürü işte.
<laughs> İyisin.
Bunlara bak. Bu çocukla tanışmak isterdim.
Yani o bir Scar. Belki tanışmışsındır.
Ah tanrım, lütfen olmasın. Vay canına. Buraya gelsene.
Vay canına.
Evet. Gördün mü bak? Benekliler demiştim.
Evet demiştin.
Yavaşlayayım mı?
Hayır.
Sebebi bu mu? Bu işte, değil mi? Benden iğreniyorsun. <laughs> Hadi Abs.
Üzgünüm.
Üzülme Abs. Konuş benimle.
İpuçlarının boşa çıktığını biliyorum. Ama Joel hala dışarıda.
Biliyorum. Ne yapabilirim?
Geri dönelim. Eğitime yetişebiliriz.
Sen git.
Sen ne yapacaksın?
Bir süre foklarla takılacağım.
Özür dilerim.
Söyledim ya. Üzülme Abs.